Hepinize selam. Bugün bakın aşırı derecede mutluyum. Mutlu hiç mi olmak istemiyorum. Ve bugün zaten gördüğünüz gibi, baştan gördüğünüz gibi yılbaşı gecesi. Bu arada arkadaşlar ses konuşuyor. Biz gerçekte öyle yapmıyoruz. Oyunda öyle yapıyorum. Neyse, görüyorsunuz kıyafetlerim falan filan, gerçekten yeni şeyler. Vanilya'ya bakın. Nice. Ay vanilya değil. Pamuk'a bakın. Neyse, bu arada yeni evdeyim. Çünkü ses yani süsledim evi ve çok tatlı şu hediyeler bakın. Şu hediyeler bakın. Bu arada kamera yok biliyorsunuz. Şu oldu ya. Bir program oluştu neyse. Neyse şimdi arkadaşlar ben size evi böyle tanıtacağım. Bu zaten. Woohoo! Neyse. Evi gerçekten süslemek öyle bir zordu ki anlatamam ben tek başıma. Bu arada bunlar kim ederseniz aileme. Evet. Şimdi arkadaşlar arkadaşımı falan çağıracağım. Ay arağında bu saate çözmez be. Neyse. Alo, alo kanka. Hadi gelin, gelmiyor musunuz? Evet geleceğim. Tamam. Evet arkadaşlar geldiler. Şurası. Bakın geldiler. Nerede çalışacağım? Bu benim arkadaşım Selfie. Bu Kübra. Benim canımın içi halam. Bu da halamın küçük oğlu Mete. Bugün bana ne aldın hala? Sana sonra vereceğim. Okay. Tamam. Bu arada arkadaşlar annemi de ve dedemi de çağıracağım. Ben bu kadar da bilmiyorum. Evet arkadaşlar eniştem ve eniştemin kocası ya ay tövbe tövbe gerçekten mutluluktan söylemiyorum. <laughs> Ay kızım neyse ben geçiyorum içeriye. Tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım ya of be. Arkadaşlar ne, binadaki çocuklar da gelecek. O yüzden onlara da vereceğim hediye. Ve ben bunları masanın üzerinde dizeceğim. O yüzden. Çünkü hemen açıyorlar. Bu arada ben bilmiyorum hangilerine araba şey koydum la. Neyse.
Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi. Burada kaç tane hediye var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane hediye var. Neyse. Evet arkadaşlar, binadaki çocuklar da geldi. Şimdi kaç kişi olduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi olduk. Bir tane daha eksik. O da Fatma Nur anne. Fatma Nur abla. Hazan gelecek şimdi. Evet, Fatma Nur abla da geldi. Neyse, şimdi akşam olmasını bekleyeceğiz. Kaç tane şeyimiz var? 3, 3. Fatma Nur abla takacağım mı? Ha. Böyle biz yetişkinlere takacağız. Bu çocukları o da... Aha. Ananı acaba. Geçin çocuklar, şimdi hediyenizi vereceğim. Ama akşam vereceğiz. Şimdi arkadaşlar akşam 3 tane süs değil mi? Tam daha var sanki. Yok. Bende var zaten. Neyse arkadaşlar, şimdi akşam olmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar hava fişeklerini patlatacağız. Lütfen bir şey yapın hala, teyze falan. Geçin buraya. Çocuklar siz burada kalın. Hadi bir de hediye ver de gidelim biz. Bizim işimiz var. Tamam tamam vereceğim, merak etmeyin. Siz geçin annenizin yerinize. Şimdi şöyle. Oturun siz böyle. Size gerçekten malım ben, neyse. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi akşam oldu, neyse. Şimdi herkes geçsin öyle. Teke teke hediyeleri vermeyeceğim tabii ki de. Hadi. Bekliyoruz. Olmasına. Bu arada arkadaşlar oyunda bugün, gerçek hayatta da yarın. O yüzden yani yarın 3. Neyse. 3, 2, 1. Çok güzel arkadaşlar. Yeah.
Yeah, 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 yeah. Çok güzel bir şey bitmedi. Evet arkadaşlar, gerçekten öyle mutluyum. Şimdi arkadaşlar ben hediye seçeceğim. Lütfen bir çocuklara verir misinler? Ha, geldi geldi. Alın. Hadi açın. Araba araba araba, yeah yeah. Ya en sevdiğim kar küresini almasın. Evet tatlım. Hadi gidin eve. Neyse. Hadi sen de git. Senin... Evet, sıra geldi biricik halama. Şimdi. Halama ne hediye versin? Bunu ver. Evet arkadaşlar, kimin çıkırsa inşallah eniştemin kazağı değil olur. <laughs> Ay, <laughs> bir utanıyorsun. <laughs> Neyse al, inşallah eniştemin kazağı değil. İstedim. Aa ya tatlım benim ya. Buna ne gerek vardı? Ben aldım. Ya tatlım ya, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum halacığım. Yıllardır istedim. Halam ağlama. Yıllardır istedim. <laughs> Sonunda ben oldu. Küçükken bunu hayal ettim. Bu arada arkadaşlar, bu ne dersiniz? Halamın eskiden çalıştığı bir dosyası vardı. Onu kaybetti. Ben ona bir yeni bir dosya. En sevdiği renk sarı zaten. Görüyorsunuz, şekercide taş çalışıyor halam. Ay, kasa. Evet arkadaşlar, halam gitti. O yüzden şimdi babaanneme vermek istiyorum. Babaannem hangisiydi ya? Babaanneme hangisi gelirse inşallah. Bunu. İnşallah. Şey değildir. Kızım bu ne? Ya of! Arkadaşlar yanlışlıkla verdim. Evet arkadaşlar, bu benim şeyim de yanlışlıkla verdim. Hop. Arkadaşlar yanlışlıkla verdim ya, ben malım ya. Evet arkadaşlar, sonuna geldik ya. Bu arada arkadaşlar anneannemin istediği şeydi. Saçları iyi olması ve vücudu iyi olması için ona çok güzel bir şey aldım. Ya torunum ya. Ben de onu mu aldım gerçekten? Evet babaanne. Hadi aç.
Ya canım ya, seni çok seviyorum ya. Olur mu anneanneciğim? Ay babaanneciğim. Ya en sevdiğim şeyi almışsın gerçekten. Tamam hadi bana da ver seninki sonuncu canışkom. Ben arkadaşlar enişteme veriyorum. Eniştem gel. Ah. Bana aldı hayat. Tamam hadi sen git. Ay sen git. Ah. Çöş enişte çöş, kulağımızı sarı ettin ya. Ya istediğim kazanmasın ya. Çok teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim evladım. Hadi hayatım sen de al, hadi çıkalım. Gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra geldi. Bunu bilmiyorum. Bu neydi ya? Tamam ya. Neyse. Bu da biricik halama. Ya of, çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı? İşte. Gerçek mi yoksa hayal mi? Bu ne kızım? Ya istediğim şekeri almışsın ya. Çok teşekkür ederim ya. Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar ben bir şey almadım. Bunu aldım tek. Çünkü o çok seviyordu. Evet ben çok seviyorum. Hadi gidelim. Hadi. Evet arkadaşlar sıra ikilide. Hadi sen al. Sana bunu al. Gel. Bu arada arkadaşlar bu da benim Rita mıydı değil mi? Evet adı Rita. Hadi şimdi. En sevdiğim robot ablası. Gerçekten çok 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 teşekkür ederim ya. Ne demek ne demek. Ya çok sevdiğim bir şey almışsın. Çok teşekkür ederim. İşte. Neyse. Hadi ben geç kaçtım. Kaçtım. Bay bay. Bunları kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi geldi canışkom. Canımın içi. Canımın içi en ama inşallah kar küresidir. Gerçekten arkadaşlar ben kar küresini çok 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 seviyorum. Neyse hadi aç. Ya gerçekten mi bana cidden oldu? Çok teşekkür ederim. Kankam benim, kankam, kankam benim ha canım kankam.
Tamam tamam. Ya canım kankam benim, canım canım canımın içi, canım canım. Canımın içinsin sen, canımın canımın. Tamam tamam, hadi hadi. Evet arkadaşlar, ben video açmayı unutmuşum. Kankam bana böyle bir şey almış, neyse. Güzeldi. Videomuz bu kadardı. Evin içine sıçtık. Harbi gerçekten. Bunları kaldırmamayı düşünüyorum. Kaldırmayacağım buradakilerini. Şuradakilerini kaldıracağım. Bir de şuranı temizleyip geliyorum. Oy karakter. Evet arkadaşlar. Bir videomuzla sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Karakterimi koymayı unut. Ay, video açık.